Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Şampiyonlar Ligi maçlarından bahsedeceğiz. İki tane Şampiyonlar Ligi maçı var. İkisini aynı videoya koyalım dedik. Belki kupon yapmak isteyen olur ikisini. City Paris maçı var, Chelsea Madrid maçı var. Hem ondan bahsedeceğiz hem de katıl grubumuzda neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz bilmeyen arkadaşlar için biraz onlardan bahsedeceğiz. Maç olmadığı için bunlardan bahsedelim dedik. Önce birkaç onlardan konuşalım, sonra maçlarımıza geçelim. Oradan da güzel tahminlerimiz var diyerek konuştuktan sonra maçlarımıza geçeriz. Arkadaşlar şimdi katıl grubumuzda şöyle yapıyoruz. Bizim bir sınırımız var. En kötü, yani en düşük baremde oranımız 1.45, 1.50 arası. O oranlarda mesela 1.20, 1.30 oranı kesinlikle almıyoruz, koymuyoruz, oynamıyoruz. Kabul etmiyoruz çünkü bize yani bir getirisi olmadığı için. 1.45, 1.50 en düşük oranımız bunlar. Tabii maksimum seviyede yani büyük oranlarımız da var. Zaten 1.80, 1.90 genellikle sıradaki gollerden kazanıyoruz. İşte ilk yarı korner bahisleri, maç geneli korner bahisleri canlıdan gibi maçın gidişatına göre bu şekilde oran konusunda Allah'a şükür çok iyiyiz onda. Artı bir de şöyle bir şeyimiz var. Örnek veriyorum, 3 tane 4 tane canlı maç yaptıysak eğer beklerde maçımız varsa daha gelmeyen, hani devam eden, o sırada duruyoruz, oynamıyoruz. Çünkü ne kadar çok bahis alırsak iddiada o kadar çok kaybederiz. Hani bir günde ben size 60 tane maç verip onun içinden 30 tanesini 40 tanesini getirmek bu bir başarı değil tabii ki. 30 tane veririm. Bunun 25, 26, 27 tanesi gelirse bu bir başarıdır. Hani amacımız para kazanmak zaten. Keyfine oynamak isteyenler tabii ki oynuyordur ama genel anlamda insanlar bu işten para almak için oynuyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar bunu yapmaya çalışıyoruz. Örnek veriyoruz, 4 tane maçımız var bekleyen. Saat 16 maçları başladı diyelim. 4 tane maçımız var. 5.'yi almıyoruz. Çünkü neden? Bir gelsin bir bakalım ne olacak ne olmayacak. Ona göre bir gidişatımızı görelim. Kasamızı yani hunharca kullanmamaya çalışıyoruz. Şükürler olsun onlar da geliyor. İyi gidiyoruz. Hani şey değiliz. Tabii ki bazen kötü gittiğimiz günler de oluyor. Hani bülten kötü olursa genelde mesela yani 15 tane maç veriyorsak örnek veriyorum 8 tanesi geldiği günler de oluyor bunların. Ama genel anlama vurduğumuz zaman aylık bir bilanço yaptığımız zaman çok çok iyiyiz, şükürler olsun. Ve yani şöyle söyleyeyim, bir keresinde denemek istedim. Ve bir tane 1.25'lik bir oran verdim. Abi sen vermezsin bu oranı falan filan, hani sen misin o oranı az diye. Şükürler olsun çok iyiyiz yani hani oran konusunda zaten tanımam üzerime. Çünkü durmam, hayatta durmam yani öyle 1.20, 1.30, 1.35 oranları gidip de almam, koymam, vermem oraya da. Ben 1.20 orandan yatacağıma 1.70 orandan yatarım yatıyorsam eğer. Zaten iddianın şeyi de budur hani o favori görülen oran her zaman yatırır insanları. Örnek verelim, yani dünden örnek verelim. Herkes Sevilla'nın kazanacağını ya da ne bileyim Sevilla'nın gol atacağını düşünüyor. Ben burada sizlere de söyledim. Bana demişler ki neden karşı gol ver almıyorsun o zaman? Ben Atletik Bilbao takım 0.5 üstü aldım. Neden karşı gol ver almıyorsun? Bilbao atacak da Sevilla atamayacak mı gibisinden.
İşte bunlar da iddianın şeyi, tuzakları maalesef. Hani yani favori takımın karşısındakinden gol bekliyorsunuz ama favori takım atamıyor. Bunlar olabilecek şeyler. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ve şöyle de söyleyeyim size. Eğer maç varsa bültende, yani o grupta ilgileniyorsam, o sırada canlı maç veriyorsam bütün her şeyimi oraya ayırıyorum. Çünkü neden? İnsanlar orada parasıyla oyun oynuyorlar. Hani parasını yatırıyorlar. Kimisi için 10 lira değerli, kimisi için 100 lira değerli bir para. Beni hiç alakadar etmez kimin kasası ne kadar ya da kim ne kadar bastı. O arkadaşımız 3 lira da bastıysa benim için çok değerli, 3000 lira da bastıysa benim için çok değerli. Kaybetmemesini isterim onun. Yani o yüzden her şeyimi oraya ayırıyorum, her şeyimi oraya veriyorum. Maçlarda mesela izlemediğim maçı genelde vermemeye çalışıyorum. Mesela bazen bizim hani televizyonların vermediği maçlar var bazı ülkelerin. Onları yani farklı platformlardan izliyorum, sosyal medyadan, hani internet üzerinden izlenecek yerler var biliyorsunuz. İşte yasal sitelerin izlenecek yerleri var. Oralardan izliyorum. İzlemediğim maçları genelde vermemeye çalışıyorum. Dediğim gibi mesela örnek veriyorum 4 tane bekler maçımız varsa canlıda vermemeye çalışıyorum. Daha fazlasını vermiyorum da zaten. Çünkü önümüzü bir görmemiz lazım. Kuponlarımıza gelince kuponlarımıza da tabii ki takılmalar oluyor. Yani her gün her verdiğimiz kupon gelmiyor. Şöyle bir şey var yalnız. Bugün 5 tane kupon verdiysem onun geldiği günler de oluyor. Genel anlamda da bu şekilde oluyor zaten. Tabii ki yattığı günler de oluyor ama belirtiyorum yani hani mesela güvenmediğim kupona çok hani yüklü girilmemesi gereken kupona kendinizi üzmeyecek kadarından girin arkadaşlar diye. Çünkü önemli olan biz orada bir aileyiz. İnsanlar parasını harcıyor. Orada benim kendi egomu tatmin etmek değil olay. Hani ya ben bunu verdim geldi işte değil olay. Oradaki insanın para kazanması. Eğer o gün çok güzel geçtiği halde oradaki arkadaşımız para kazanamıyorsa ben onunla özelden ilgileniyorum. Neden kazanamadın? Neden böyle yaptın? Yani niye öyle oldu? Bana söyler misin ya da aldığın bahisleri nasıl aldın gibisinden insanlara elimden geleni hani benim kendi bildiğimi aktarmaya çalışıyorum. Belki benden daha iyi bilenler vardır ama Allah'a şükür hani kendimi övmek gibi olmasın, bu konuda gerçekten iyiyim. Zaten bazı arkadaşlarımız da var. Mesela şöyle söyleyeyim. Bir arkadaşımız var. Sağ olsun kendisi çok iyi bir insan. Yani günde sadece 2 tane maçını alıyor ve her gün sadece 200 lira kazanıyor, çekiliyor kenara. Bunu da 800 lira kasayla başlamıştı. Bir tane arkadaşımız var, 2000 lira kasayla başladı. O da her gün öyle yapıyor. Hani 2 tane maçını alıyor, çıkıyor. Aslında durmasını bileceksiniz. Yani işte ben 15 tane maç verdim, peş peşe hepsi de geldi. Ya bundan sonra da 15 tane verdiğinde onların hepsi gelecek diye bir kaide yok. Yani o yüzden durmasını bence bilmeniz lazım.
Eğer 10 liranızı hani güzel gidiyorsa o gün 40 lira yaptıysanız, 40-50 lira yaptıysanız durun. Çünkü ne yani 16 seansında verdiyse eğer genelde iddaa akşam 21 seansında bir verir bir alır, bir verir bir alır ya da hepsini alır. Yani çünkü bu iddaa şirketleri de para kazanmak istiyor. Onlar da şey yapıyorlar. O yüzden durmasını bilmeniz lazım. İddiadan para kazanılmasını istiyorsanız önce sakin olmanız lazım. Hırs yapmamanız lazım. Ve o küçük oranlardan da kaçınılmanız lazım. Hani 1.18'ler, 1.20'ler, 1.25'ler bunlardan kaçmanız lazım. Çünkü genelde en çok patlayan oranlar bunlardır. Yani insanlara favori diye gösterip öyle yapıyorlar. Örnek verelim dün Torino maçı. Ben videoda yanıldım, evet 2.5 üst dedim. Ama grubumda hiç vermedim. Çünkü hani maçı izliyorum, çok hareketli bir maç ama gol olmayacak belli yani. Hani oranları çok yükselttiler bir anda. Artı maç yani top bir o kalede bir o kalede sanki bilerek yapılıyormuş gibi bir şeyler var işin içinde. O yüzden kaçmamız lazım. Hani yani tabii ki de ben diyorum hani vardır futbolun içinde yani şu anda bu kaos ortamında hani paranın ihtiyacı olduğu yerde, kulüplerin daha çok paraya ihtiyacı olduğu yerde onlar da tabii ki bir şeyleri vardır bu iddaa işinin içinde. Ondan sonra Sevilla maçı. Herkes sıradaki gol Sevilla girerken ya da ne bileyim işte Sevilla takım 1.5 üstü girerken, Sevilla kazanır girerken biz burada deplasman takımı 0.5 üst aldık 1.70 orandan. Örnek veriyorum. Başakşehir maçı öyleydi. Yani çok güzel maçlar getirdik. Genelde de böyle gidiyoruz zaten. Dediğim gibi bizim bir sınırımız var. En kötü oranımız 1.45. 4 tane beklerde maçımız varsa 5. maçımızı almıyoruz. Çünkü kasamızı iyi yönetmemiz lazım. Kasamızı bir görelim. Genel anlamda da mesela şöyle söyleyeyim size. Cumartesi günü maç azdı normal bültene göre. 15-20 tane maç vermişimdir. Pazar günü biraz daha fazlaydı. Orada 25 tane maç vermiştim. 23 tanesi gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Önemli olan 60 tane maç verip de benim oraya 40 tane won yazmam değil. Ya da ne bileyim işte ben buradan 40 tanesini getirdim demek değil. Çünkü o insanın para kazanması lazım. 60'ta 40 yapmak bir başarı değil. Tamam çok büyük gözüküyor ama zaten verdiğin oran 1.60, 1.70 ise 1.55 ise hani örnek veriyorum en azı. O zaten 20 tane kayıp oradan senin karını alıp gidiyor. Bir de kasanın %15'ini alıp gitmiş oluyor. O yüzden bu bir kazanç değil. Önemli olan oradaki insanların parasını kazandırmak. Yani daha iyi kullandırmak kasasını. O insanlar bana güvenip geliyorsa oraya ben de onlar için bir şey yapmam lazım. Eğer o sırada maç veriyorsam bütün günümü de oraya harcıyorum. Çünkü o insanları ben oraya bir grup olarak toplamışım. Diyerek maçlarımıza geçelim. Biraz maç az olduğu için sohbet muhabbet havasında olmuş olsun dedik. Bugün City Paris maçı var. Paris ilk maçını kendi evinde 2-1 kaybetti. Öne geçmesine rağmen maç 1'den 2 olmuştu. Ya şöyle söyleyeyim, bu maç üzerinde City oyunu tutacaktır. Maçın ilk yarısında da özellikle. Çünkü iki tane gol lazım Paris'e. Paris saldıracaktır ne var ne yok.
Yani City'nin 2 gol yemediği sürece sıkıntısı yok bu oyun üzerinde. Şampiyon da oldular zaten kendi liglerinde. Ya ben bu maçta çok güzel bir oran yakaladım değerlendirmek isterseniz. İlk yarı en çok korneri Paris Saint-Germain kullanır. Hani ilk yarı en çok korneri Paris Saint-Germain kullanır. Çünkü Paris'in çok ihtiyacı var. Gole ve gollere ihtiyacı var. Bastıracaktır. City de kapanacaktır. Oyunu tutacaktır yani. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben Paris'in de gol bulabileceğini düşünüyorum bu maç üzerinde. Hani Paris'te gol atacaktır. O yüzden karşılıklı gol varı da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi canlıdan da gireriz bunlara yine izlerken. Ne de olsa tek maç. Hani onun üzerinden sıradaki gollerinden korner bahisi olarak girebiliriz. Ama burada şöyle iki tane bahis vereyim size. Bir tanesini tekten alabilirsiniz zaten. 2.55 oranı vardı. İlk yarı Paris Saint-Germain daha çok korner kullanır. En çok korneri Paris Saint-Germain kullanır. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bir de karşı gol varı alabilirsiniz. Bir de yarının maçı. Chelsea Real Madrid karşılaşması. İlk maç 1-1 bitti. Aslında Chelsea için çok yani önemli bir skor orada maçı 1-1 bitirip buraya kendi evine getirmesi. Çünkü zaten zor gol yiyen bir takım. Yani o yüzden daha avantajlı gelmiş oldu buraya. Madrid ise tamam form düşüklüğü var Madrid'in, evet. Ama bu kupada yani biraz nasıl diyeyim size. Burası onun ligi. Hani Madrid'in ligi. Zinedine Zidane'ın ligi. O yüzden bu maçta ana bahis olarak ben korneri aldım. Çok korner çıkacağına inanıyorum. Aklımdaki şey de maçın uzatmalara gideceği. Yani uzatmalarda belli olacak sonucun. 1-1 biteceği çünkü. Dediğim gibi korneri aldım ama korner çıkacağına inanıyorum bu maç üzerinde. Çünkü şöyle olacaktır. Bu kez onda gol dakikaları yakındı birbirine. Bu maçta uzun olacağını düşünüyorum. Hani örnek veriyorum. Maçın ilk bölümlerinde Real Madrid veya Chelsea atarsa uzun süre sonra karşılık geleceğini düşünüyorum. Öyle hemen karşılık gelmez. Zaten Chelsea atarsa Real Madrid çok zorlanacaktır. Çok zor bulacaktır golü ama bulacaktır yani. Ben uzatmaya gideceğini düşünüyorum maçın. Burada da 8.5 korner üstü değerlendirdim. Çıkacağını düşünüyorum. Real Madrid genelde kornerlerde ya 7'de ya 8'de bırakıyor. Ama bu maç üzerinde ben kornerimizi alacağımızı düşünüyorum. Bu iki maç vardı işte arkadaşlar. Bir gün sonra biliyorsunuz Avrupa Ligi var. Orada maçlarımız var. Onlarla ilgili değerlendireceğiz Perşembe günü. Bu maçları da yine Telegram grubumuzdan paylaşacağız canlı canlı. Sıradaki golleri olur, kornerleri olur. Yine kombin çıkartmaya çalışacağız işlerinden. Avrupa Ligi karışık. Dediğim gibi arkadaşlar sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Katıl butonuna katılmak istiyorsanız eğer katıl grubuna sadece YouTube'daki katıl butonu üzerinden gelebiliyorsunuz. Kimseye elden para göndermiyorsunuz. Benim adıma size yazan olursa site öneren, kaçak site öneren ya da ne bileyim seni gruba alacağım bana para gönder diyen olursa inanmayın. Banko maç diyen olursa inanmayın. Yani şurada 20 dakika sonra yaşayıp yaşamayacağımızın garantisi yok. O yüzden banko diye hiçbir şey yok bu işin içinde. Onu bir unutalım, onu bir geçelim.
Ana Telegram grubumuz var. Bizi yeni izleyen arkadaşlar vardır belki. Açıklama kısmında linki var. Oradan grubumuza katılabilirsiniz. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Eğer buraya yeteri kadar beğeni gelirse oraya gün içinde kuponlarımızı, hatta bir gün full kendimizi oraya ayıracağımız günler de oluyor. Ama beğenilerin gelmesi lazım. Yani şu platformda tabii ki diğer benim gibi bu işi yapanlara da çok büyük saygı duyuyorum. Ama çok büyük emekler veriyoruz ve kimseye de hayal satmıyoruz. Yani beğenileri de hak ettiğimizi düşünüyorum. İzleyenimiz, kitlemiz çok hani normal şeylere göre. Ama beğenileri de bekliyoruz. Yani bir emek karşılığı olarak para istemiyorum sizden. Oraya sadece bir like atacaksınız, tıklayacaksınız. Bunu da yorumlarda belirtirseniz, belki hoşunuza gitmeyen bir durum vardır. Onu da yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum, sevinirim. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım diyerek kapatalım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.